Hayvanat bahçesinde de harika bir oyunparkı varmış. Gidelim de oynayalım hadi.
Hadi çabuk bakalım, koşun. Hadi. Vay, ne kadar güzel bir oyunparkı.
İlk defa böyle aletler var ha.
Harika. Evet.
Gel.
Çok farklı şeyler varmış, bakalım neler.
Bu neymiş?
Hemen keşfedelim bakalım. Acaba ne işe yarıyor bu? Acaba ses mi çıkarıyoruz? Üflemek mi gerekiyor?
Biz bunu anlamadık. Şuna bakalım.
Devam edelim bakalım. O birlikte olan bir salıncak. Ona en son sallanırız. Gel.
Buna bir bakak ya, biz merak. Sen şuraya gel. Sen çocuklar buraya. Dur Zehracığım. Zehracığım bir dur. Kızım bir dur.
Evet, bu salıncakta böyle ikili. Bir tarafına bebek, bir tarafına ebeveyni biniyor. Böyle birlikte sallanabiliyorlarmış. Çok güzelmiş. Bayıldım ben bu salıncağa. Siz ne düşünüyorsunuz?
Çok değişikmiş ya.
Değil mi?
İlk defa görüyorum böyle bir şey.
Harika. <laughs> Evet, hadi devam edelim. Başka neler varmış bakalım. Burada bir böyle oyuncağımız varmış. Bakalım dönüyor muymuş? Bir deneyelim. Vay, evet. <laughs>
Ben niye? Sen emin misin?
Ay, harika. <laughs> Babamız düşecekti neredeyse.
Şimdi yürüyeceğiz.
Harika. Evet, böyle böyle.
Oh! Yok, bunu yapamıyoruz ya.
<laughs> Hadi döndürün.
Gözleri azıcık yavaş yavaş yavaş.
<laughs> Harika, ben çok sevdim.
Yavaş yavaş yürü. Yürü yürü yürü.
Evet, biraz yürümeniz gerek. <laughs> Ay, çok güzelmiş. Evet annem.
Tamam, yavaş yavaş yavaş. Dur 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 yavaş.
<laughs>
Tamam yeter. Atla.
Tahterevallimiz var. Bu da çok farklı biliyor musun? Ayakta yapılıyor bence bu.
Evet bu ayakta ayakta oturarak ayak.
Vay, bura çok güzelmiş.
Heh. Sen orada dur.
Çok farklı. <laughs> Harikaymış değil mi Zehroş?
Buranın aletleri çok değişikmiş. Şu neyse acaba?
Evet. Şimdi ona da bakalım, onu da keşfedelim.
Onu yapamayız herhalde. O şey, he, onun teli yok.
Yok mu?
O telle şöyle herhalde, neydi onun adı?
Evet, tahmin et. Ben de öyle tahmin ettim. Hatırlamıyorum ismini de. Böyle telin üzerinde elimize tutunup döneceğiz galiba dönerek.
Şuna bir bakayım.
Bir bakalım bakalım var mı aparatı. Eğer varsa hemen babamız denesin.
Sökmüşler.
Çok güzelmiş aslında. Bayıldım buna ama
Gel.
bunun yokmuş arkadaşlar. O yüzden devam edelim bakalım. Burada böyle çoklu bir kaydırak var. Bakalım nasıl çıkacağız, nasıl kayacağız. Hadi bakalım babalı kız hemen çıkın, babalı kızlı.
Herhalde.
Çabuk çabuk çabuk. Vay, çok güzel gerçekten. Buradaki oyuncaklar harikaymış. Ben bayıldım.
Sen buradan çık, ben de şuradan çıkayım.
Evet, şimdi Zehra iplerde yavaş yavaş çıkıyor. Hadi bakalım Zehroş'cum. <clears throat> Harikasın. Tutunarak çık anneciğim. Bravo, bravo. İplere bas anneciğim, iplere. Evet, çok az kaldı, çok az kaldı. Harika. <laughs> Evet, babamız çıkmış bile. Ne kadar hızlı çıktın sen öyle. İçinde.
Evet arkadaşlar, içerisinde böyle değişik değişik bölümler var. Zehra oraya gitme. Zehra. Gel yanında dur. Evet arkadaşlar, içerisinde böyle değişik değişik bölümler var. Tüneller var. Buradan geçiyorsun. Buradan geçiyorsun. Şuradan geçeceğiz. Şu topa varacağız şimdi. Sen kayacak mısın? Sen oradan kay, ben de şu tünelden geçeyim bakalım ne varmış burada. Bu tünelden geçiyoruz. İçerisinde böyle değişik bir şey varmış. Evet, buradan geçtik. Ve bir kaydırağa çıktı. Burada da bitiriyor. Kayayım bakalım. Oh. Zehra devam ediyor. Bayağı bir değişik bir kaydırakmış. İlk defa böyle bir kaydırak görüyoruz.
Zehra da denemek istedi burayı. Oradan geçecek şimdi.
Geçelim.
<laughs> Ama çıkamadı. Evet Zehroş, hadi bakalım bir daha. Harika. Heh, şimdi yavaş yavaş geçmen lazım. Ayağa kalkıp da geçebilirsin kenarlardan tutunarak. Heh, kenarlardan tutun. Evet. Evet. <laughs> Evet. Zehra ve babası şimdi girdiler. Geçiyorlar bakalım.
Ben tutuyorum.
Şimdi kaydıraktan çıkacaklar muhtemelen. Evet, görüyorsunuz çok büyük bir kaydırak. <laughs> Bakalım Zehroş korkmadan kayabilecek mi? Ben tabii ona yardımcı olacağım. Hadi gel bakalım Zehroş'cum. Ben seni tutacağım, tamam mı? Hadi bakalım. 1, 2, 3. Hoppa. Seni de çekeyim. <laughs> Evet, babamız da kayıyor. Şimdi çekil Zehroş sen. Çekil çekil çekil. <laughs> Evet, burada da böyle darbukamız varmış. Davulumuz. Evet, ritim yakalayalım. <laughs> Harika.
Burada da
Evet. Aha, orada da öyle geçmen gerekiyor. Hadi bakalım gücünü görelim. Hiç inmemen lazım. Hadi.
Yeter, yoruldum yeter.
<laughs> Tamam.
Senin kızın hala gidiyor sancakta.
O salıncak hastası biliyorsun.
Evet arkadaşlar, parkımız bu kadar. Baya güzel bir parkmış.
Evet, ben de çok beğendim gerçekten.
Gelenler buraya gelsin, bir tane çocuklarıyla gelsinler.
Bence de. Hayvanat bahçesine gelen herkes mutlaka bu parka gezmeli bence.
Arkasında kimse görmüyor bence de.
Çok güzel. Çok güzel yerler var. Bu aslanların falan olduğu tarafta en arka bölümde.
Evet.
Burayı kesinlikle gezmelisiniz. Biz bayıldık. Bugünlük bizden bu kadar.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Zehroş'cum hoşça kalın der misin? Buradayız.
Hoşçakalın.